Bel ağrılarından, bel fıtığından bahsetmek istiyorum. Önce anatomik olarak bilmek gerekiyor. İki omurga, bu bir omurga, arada disk var, bir omurga daha. Yani bir tuğla harç, bir tuğla harç, bir tuğla. Böylece otuz üç tane omurga var vücutta. İki omurga arasındaki bu diskteki gevşeme dışarı doğru taşmaya neden oluyor ve eklemin birbiriyle bağlantısı bozuluyor. Yani iki tuğla arasındaki harç gevşeyince nasıl orası lık lık oynar o tuğla? Bir ameliyatla ne yapıyoruz? Bu taşan şeyi kesip alıyoruz çünkü bu sinire basınç yapıyor. Ama proloterapi ile biz buraya girip bir çimentolama yapıyoruz. Yani iğne ile giriliyor, proloterapi yapıyor, hücre yenileyici bir tedavi uygulanıyor. Böylece iki tuğla arasındaki bu gevşek olan kısım sağlamlaştırılıyor. Proloterapi bel fıtığında çok etkili ve kalıcı bir tedavi yöntemidir. Özellikle bunu tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.